Hepinize merhaba. Bugün sizlere Viyana'nın meşhur lezzeti olan şinitzel ve patates salatası yapacağım. Bu tarifi evde mutlaka deneyin. Denedikten sonra da aşağıya yorum yazın. Bakalım lezzetli mi? Sizler de beğendiniz mi? Hadi şimdi hep beraber yapmaya başlayalım. Ben ilk olarak 4 adet patatesimi soydum ve haşlanması için ocağa gönderdim. Şimdi tavuk filetomuzu dövme çekiciyle dövmeye başlıyoruz. Benim böyle bir imkanım var. Sizin böyle bir çekiciniz yoksa bir kavanozun altı veya bir su bardağını kullanabilirsiniz. Veya tavuk filetoyu aldığınızda kasabınızdan şinitzellik dövmesini isteyebilirsiniz. Dövme işlemi tamamlandı. İstediğim inceliğe geldi filetolarım. Şimdi üzerini önce unla kaplayacağız. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli konu filetomuzun bütün yüzeyinin tamamen malzemelerle kaplanıyor olması. Ben yumurtaya tuz attım. Daha homojen olacak ve etin her yerinde tuz tadını almak istiyorum. Ve son olarak da galeta ununa buluyorum. Buradaki püf noktası dışının çıtır, içinin sulu kalması. Zaten kızarttıktan sonra da o dokuyu hissedeceksiniz. Bu şekilde tamamen tüm yüzeyinin galeta unuyla kaplanmış olması en önemli konu. Patateslerim haşlandı. Soğumaya aldım. Bu sırada kırmızı soğanı, yeşil soğanı doğradım ve patateslerimi doğradım. Şimdi patates salatasıyla devam edebiliriz. Ben burada kendim hazırladığım hardalı kullandım. Nasıl hardal hazırlandığını da link olarak buraya bırakıyorum. Benim hazırladığım hardal biraz keskin. Siz hazır hardal da kullanabilirsiniz. Hatta ballı hardal da kullanabilirsiniz. Hardalımın üzerine karabiber, 1 kaşık sirke, 3 kaşık zeytinyağı, pudra şekeri ekleyip sos haline getiriyorum. Pudra şekeri o hardalın keskin acılığını kırmak için kullanıyorum burada. O yediğinizde küçük bir tatlılık verecektir. Daha sonra doğramış olduğum soğanları da ekleyerek sosumu tamamen hazırlıyorum. Bu tür salatalarda ben bol yağ tercih ediyorum ama siz kendi damak tadınıza göre tuz ve yağ oranını ayarlayabilirsiniz. Sosum hazır. Patateslerimi karıştırarak salatamı tamamlayacağım. Ben özellikle iki parçada patateslerimi koyuyorum ki karıştırması daha kolay olsun ve sosu bütün patatese daha iyi geçsin diye. Şimdi salatamı kenara alacağım. Ocakta yağım ısınmaya başladı. Şinitzellerimizi kızartma işlemine geçeceğiz. Yağımızın maksimum derecede ısınması ama yanmaması çok önemli.
Kızgın yağ şinitzellerimizi tek tek atıyoruz. Bütün hepsini atmayalım çünkü üst üste gelir veya kızarmayabilir. İstediğimiz o dokuyu alamayız. Tam istediğimiz gibi şinitzellerimiz kızardı. Servise hazır. Şimdi patates salatası ile birlikte servis edeceğiz. Ben böyle bir kayık tabak kullandım. Patates salatasının yanına semizotu ve üzerine çok az nar ekşisiyle servis yapıyorum. Siz dilediğiniz gibi tatlandırabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun.